Selam arkadaşlar, ben Ertuğrul. Gaming.Gen.TR stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün sizler için XPG'nin Gammix S70 Blade SSD'sini inceliyoruz. Öncelikle bildiğinizi biliyorum ama SSD'nin ne demek olduğunu açıklamak istiyorum. SSD Solid State Drive, yani katı hal sürücü. Eski geleneksel hard disklere göre bunların içinde hareketli parçalar bulunmadığı için çok daha güvenilir ve hızlı depolama çözümleri sunuyor bize. S70 Blade'in farklı depolama kapasitelerinde çözümleri var. Bunlar 4 TB'a kadar çıkıyor ama elimizdeki model 2 TB'lık model. Biz bunun üstünden konuşacağız şimdi. SSD'lerdeki en önemli şey tabii ki de bize burada sunulan hız avantajı. XPG bu modelde PCI Express Gen 4 üzerinde X4 veri yolunu destekliyor. Bu veri yolu sayesinde 7400 MB'a kadar okuma, 6800 MB'a kadar yazma hızlarını destekliyor. Biz yaptığımız testlerde de bunu gördük. Crystal Mark üzerinden yaptığımız testlerde 7475 MB okuma, 6760 MB yazma değerine ulaştık ki bu da kutuda yazan değerleri karşılıyor. Şimdi SSD'lerde bir de IOPS noktası var. IOPS'umuz düşük olduğu zaman SSD'mizin rastgele okuma performansı daha düşük oluyor. Yani bu kutuda yazan değerleri günlük kullanımımızda göremeyebiliyoruz eğer bu IOPS değeri düşükse. XPG bu SSD'de 750.000 IOPS değeri var ki bu da oldukça yeterli. Ayrıca unutmadan SSD'nin kutusunun içinden bir adet de SSD soğutucu çıkıyor. Bu soğutucuyu eğer bilgisayarınızın üzerinde dahili olarak bir soğutucu yoksa kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta da bu SSD'nin burada gördüğünüz gibi PlayStation 5 uyumluluğu var. Yani bu SSD'yi satın aldığınızda isterseniz PlayStation 5'inizin hafızasını yükseltebilirsiniz ve uyumlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki laptopunuzda, masaüstünüzde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Son olarak TBW değerinden bahsetmek istiyorum. Bu cihazda TBW değerimiz, yani okuma yazma ömrümüz 2960 TB. Bu da oldukça yüksek bir değer. Sonuç olarak XPG Gammix S70 Blade size hem depolama alanında yardımcı olurken hem de hız ve dayanıklılık konusunda da uzun yıllar yanınızda olacak. Kampanyalarımızdan haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.